Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere yapımı basit bir o kadar da lezzetli, şu an tam mevsimi olan karnabahar salatası tarifiyle geldim. Bir adet orta boy karnabaharın yarısını kullandım. İnce parçalar halinde ayıklıyorum. Kalın sap kısımlarını kesiyorum. İnceliği bu şekilde. Bir adet kabuklarını soymuş olduğum havucumu ince halkalar şeklinde doğradım. Haşlanmaya bırakıyorum. on dakika haşladım ve süzdürüyorum. Soğumaya bıraktım. Kaynayan suyuma iki tatlı kaşığı tuz, yıkayıp süzdürmüş olduğum karnabahar ekliyorum. Ara ara karıştırıyorum ki her tarafa eşit bir şekilde pişmesi için. Arada kontrol ediyorum. Çatal rahat bir şekilde batıyor ise artık olmuştur. Süzdürdüm. Üzerine hafif soğuk su gezdirdim ki haşlanması devam etmesin. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağı, küçük bir adet limon sıktım, bir tutam ince doğradığım maydanoz, bir çay kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Soğuyan karnabaharın üzerine haşlamış olduğum havucu, iki adet ince doğradığım kornişon turşusu, bir buçuk yemek kaşığı haşlanmış mısır, iki dal ince doğradığım yeşil soğan, yapmış olduğum sosumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Paylaşalım ki bu güzel lezzetler herkese ulaşsın.